Sağ ol.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
İyi misin biraz daha? Annemler çok üstüne geliyor, farkındayım.
Boş ver. İlk günden beri aynı zaten. Alışığım ben babamdan. Ama bu sefer annen haklı galiba. Mehmetcan aradığında açacaktım o telefonu ben ya.
Ben de açmadım. Efendim? Benim, buyurun. Ne? Tamam, <laughs> tamam, tamam, hemen gelin.
Ne oluyor ya?
Ceset bulmuşlar, erkek çocuğu cesedi bulmuşlar. <laughs> Ceset bulmuşlar.
Kayıp Mehmetcan'ı arama çalışmalarında kırk sekiz saat geride kalırken anne ve baba sekiz yaşındaki oğullarının resmini basın mensuplarıyla paylaştı. Bu sabah çekilen görüntülerde oğlunun fotoğrafını gözyaşları içinde kameralara gösteren anne Sinem Acar'ın ayakta zor durduğu gözlendi. Yetkililer olayın tüm yönleriyle araştırıldığının altını çizerken küçük Mehmetcan'ın kaçırılmış olma ihtimali de hala ortada duruyor.
Eğer bizi duyuyorsan ne olur çık. Ortaya ne olur çık. Ya da oğlumuzu gören biri varsa insanlık namına yardımcı olun bize. Lütfen.
Basın mensuplarına açıklama yapan baba Ali Acar, oğlunun bir an önce bulunabilmesi için duyarlı vatandaşları yardıma çağırdı.
Eh be ağam, eh be ağam.
Remzi abi gel.
Öpeyim ağam.
Eyvallah, sağ ol.
Ağa, yanlış yapıyorsan. Sen burada sefa sürüysen anası babası kan kusuyor bu oğlanın.
Keyfimi kaçırma Esma. Keyfimi kaçırma.
Daha ne kadar tutuyorsan böyle saklı gizli?
Canım ne kadar isterse. Ben daha torunuma doyamamışım. Allah Allah. Oo Haşmet. Merhaba, gel bakalım.
İnsan düşmanına yapmaz.
Ha bu arada arkadaşlar düğün var. Torunumun sünnetini yapacağız. Hepiniz davetlisiniz.
Sağ ol.
Tamam.
Berrin ne haber? Ne yaptın? Senin kısrak doğurdu mu?
Doğurdu sayede ağam. Seni aygır bir yaman çıktı, bir yaman çıktı. Kırdı geçirdi vallahi bütün kısrakları.
Helal olsun be. İyi, durmak yok. En az üç kısrak daha isteyen.
Tamam.
Dede, kısrak ne demek?
Gel hayatım.
Ah zavallı çocuk.
Vay. Trafik kazası.
Onun da annesi babası bir yerlerde bekliyordur bizim gibi. Bekliyordur değil mi Ali?
Ay.
Bizim gibi. O morgdaki adamı örtüyü açana kadar ben öldüm. Ay ben öldüm. Ay ölmek.
Efendim anacığım.
Oğlum, bak ben size bir şey diyeceğim.
Söyle ana.
Bak sakin olacaksın. Akıllı uslu beni dinleyeceksin.
Anacığım hadi uzatma söyle.
Benim hiçbir günahım yok.
Ya ana söylesene Allah aşkına ne diyeceksen. Zaten benim derdim bana yetiyor.
Ali, oğlu burada. Memocan yanımızda.
Mehmetcan, Mehmetcan mı?
Ali? Ali bir şey söyle. Ne Mehmetcan'ı? Alo, Esma anne.
Kusura bakma kızım. Böyle bilinsin istemezdik. Biz de şaşırdık. Oğlan kaçıp gelmiş.
<laughs> Alo, Esma anne. <laughs> Mehmetcan'ın telefonu verir misin?
O telefonu hemen kapat Esma. Kapat diyeyim size.
Ay,
Alo. Kapandı.
ne bu şimdi Ali?
Kaç kere söyledim ha? O telefon açılmayacak diye. Kaç kere söyledim. Sittin sene gizleyecek halimiz yok. Söyleyecektik elbette.
Ne zaman ha? Ne zaman? İnsanlar aklını yitirdiği zaman mı?
Sünnetten sonra
Ne? Ne sünneti?
torunun sünnetsiz geziyor Esma.
Ne diyorsun?
Eşek kadar olmuş ama senin eşek oğlu eşek oğlu hala sünnet yaptırmamış. Ona inat ben yaptıracağım. Hem de burada yaptıracağım. Anlı şanlı bir düğün yaptıracağım. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.